Yoldan geçen bir araba hızla gelen bir arabaya hızla geçen bir araba yoldan geçene çarpar. Anne baba uzun uğraşlar süresinde ölür. Hızla çarpan araba gider ve çocuklar kaldırılır, yurda verilir. O zamana kadar Fedi 4, Yumak 6 yaşına gelmiş ve biraz büyümüşler. Günlerden bir gün
Evet çocuklar, artık dışarıda oynayabilirsiniz.
Yay! Hepsi dışarıda oynarken bir aile gelir ve Fedi'yi çok beğenirler.
Ay şu küçük aslana bak, ne kadar da tatlı.
Evet karıcığım, bunu yurttaki yurt müdüründen isteyelim, alalım.
Tamam.
Oo, bunlar şimdi gider yaparlar. Ben de gideyim bari Yumak'a söyleyeyim. Kardeşini korusun. Arkadaş, yani Yumak. Senin kardeşini almayı düşünüyorlar. Ne diyorsun sen? Bunu Fedi'ye söyleyip gece yurttan kaçmalıyız. Ne dedin sen? Aa, çok üzüldüm. Fedi ile bunu konuşmalıyım dedim ben. İyi tamam, öyle olsun. Ben diğer arkadaşlarımla oynamaya gidiyorum. Sana görüşürüz. Görüşürüz. Benim kardeşimi benden ayırmamaları lazım. Fedi. Fedi kardeşim. Fedi kardeşim.
Efendim abiciğim.
Fedi, bizi seni benden ayırmaya çalışıyorlar. Benden ayrılmak istiyor musun?
Hayır.
Bak o zaman bugün, yani bu gece yurttan kaçıyoruz, tamam mı?
Tamam abi.
Benim az bir miktarda payam var. Onlarla markete gideceğiz. Tamam mı kardeşim?
Tamam abi.
Hadi gel. Uyumuş gibi üst kata çıkalım.
Tamam abi.
Yurt müdürümüz Koala herkesin yatmasını talep eder. Evet çocuklar, herkes yatsın. Sabah erken kalkıp eğlenceli ve bol etkinlikli bir gün geçireceğiz.
Tamam
Tamam müdür bey.
Herkes yataklara giysin çocuklar.
Herkes yataklara yerleşir. Evet, ben gideyim, yarın görüşürüz.
Görüşürüz müdür bey.
Görüşürüz. Hadi hayırlı geceler. Yurt kapanır ve Yumak'la Fedi kapının açık olduğunu görüp kaçarlar.
Benim ayağım gözükmez.
Fedi kardeşim, kaçmamız çok kolay oldu ama müdürün odasından gidip kameraları silelim. Kapıyı da yavaşça kapatalım. <gasps> Orada bir şey hareket ediyor.
Şu pastaya da bak.
Seni gördük. Çok bağırmayacağım öğretmenlerim uyanmışsın diye.
Çocuklar, Allah ya yakalandım. Bakın, eğer beni söylemezseniz siz de marketimde %50 indirim yaparım.
Fedi kardeşim, ne dersin?
Evet. Bari şu pastayı da alayım, öyle gideyim ben.
Tamam. Biz de ama kameraları silmek zorundayız.
Bana o işi bırakın.
Kameralar silinir ve marketçiyle anlaşma yaparlar.
Ve marketçinin %50 indirimi var. <laughs> Bir dakika dur. Bir dakika pardon. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu. Özür dileriz.
Kola mı istiyorsunuz?
Abi ben dışarıda kalabilir miyim?
Hemen size kolayı vereyim.
Tamam kardeşim kol. Kal.
Tamam abi.
Tamam kardeşim.
5 lira.
Tamam bir dakika.
Büyük boy aldınız, hiç kusura bakmayın yani.
Tamam bir dakika ben veriyorum. Hey çocuk, bu elimdeki arabalardan ister misin?
Evet.
İleride daha fazlası var. Götüreyim mi seni oraya?
Evet.
Hadi gel benimle, gel gel. Gel benimle.
Tamam.
Sus sus. Dilenci adam Fedi'yi kaçırır. Diye şey olacak. Size bedelinizi öğreteceğim. <laughs>